Herkese merhaba ve bugün hoş geldiniz. UM Bangladesh ve Beosound Speaker'ım var ve size bunu iPhone'unuza nasıl kolayca kurabileceğinizi anlatacağım ve hoparlörünüzü bununla nasıl kuracağınızı. Yani öncelikle App Store'a girmemiz gerekiyor ve burada arama çubuğunda bu uygulamayı aratıyoruz. Bangladeş ve Olufsen burada Bang V'yi arıyor. Bang ve Olufsen bu uygulama, bu uygulama. Buradaki simge veya eğer burada varsa Al butonuna dokunmamız gerekiyor. Sadece Al butonuna basın. Kendinizi Face ID veya Apple ID şifresiyle yetkilendirmeniz gerekiyor ve unutmayın, bu uygulama ücretli değil. Ücretsiz, tamamen ücretsiz, yani endişelenmeyin. Ve uygulamayı indirdikten sonra aç'a dokunmanız gerekiyor. Şimdi bu işlemin tamamını yapmadan önce hoparlörünüzle bağlantılı olmanızı tavsiye ederim. Sonra izin vere ve tekrar izin vere dokunmanız gerekiyor. Burada push bildirimlerine izin vermek için vazgeçe dokunup atlayabilirsiniz. Şimdi bu listede hoparlörümüzü aramamız gerekiyor. Hoparlörlerin en altına kadar kaydırmamız gerekiyor. Ve burada görebileceğiniz gibi cihaza bağlanılıyor. Lütfen bekleyiniz. Ürüne bağlanılıyor. Hoparlörle eşleşmediyseniz şaka moduna girip cihaz listesinden hoparlörünüze dokunmanız yeterlidir. Şimdi ürün görselleri alınıyor. Ve şimdi ileriye dokunabiliriz ve hepsi bu kadar tamamlandı. İşte bu kadar. Umarım yardımcı olmuştur. Hoşça kalın.